Günaydın değerli dostlar. Böyle bir videoya başlangıç giriş bir şey yaptık. Sabah çok erken değil ama yeni uyandım. Dün akşam canlı yayın yapmıştık. İnegöl'deyiz. Normalde bu konuyla, yani İnegöl yüklemesiyle ilgili video yapmayacaktım ama sonradan, yani canlı yayından sonra bir arkadaş özelden yazdı Instagram'dan. Dedi ki abi aslında bütün süreçleri anlatabilirsin. Hani bir bölümü de tamamlanmış yapman gereken işin. Güzel bir video çıkabilir ortaya dedi. Bir deneyeceğiz. Böyle bir giriş yapar gibi oldu bu da. Böyle yeni uyandım. Biraz iyi konuşamıyorum yani. Ortalıkta darmaduman. Şöyle bir kahve yaptım kendime. Onu içiyorum. Şimdi dün 4 farklı adresten ayrı ayrı yükler yükledik. Ayrı ayrı dediğim hepsi mobilya. Ayrı ayrı yükler yükledik. 5. adresin önündeyiz şu anda. Bu taraftaki perdeyi açmadım. O yüzden göremiyorsunuz. Orada hani çalışanlar benden rahatsız olmasınlar diyerek açmadım. Sevkiyat bölümünün önünde falan sayılırız yani. Şöyle de ana yolunda kenarındayız. Ne kadar görünüyor? Yine bayağı görünüyor. Yani İnegöl'de bir adreste bekliyorum. Şimdi şu an iki ayrı adresten yükleyeceğiz. Totalde 6 adres olacak yüklediğimiz yerler. Sonra bu yükü gümrüklemeye götüreceğiz. Muhtemelen Bursa'da gümrükleyeceğiz. Daha sonra da yani gümrükledikten sonra muhtemelen Kapıkule'ye ben götüreceğim. Eğer Kapıkule'ye ben götürmezsem videoyu orada sonlandıracağız. Yani siz yükleme ve gümrükleme süreçlerini izlemiş olacaksınız. Kapıkule'ye gidersek de Kapıkule'de neler yapıyoruz, onları da izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Durumlar böyle. Şimdi bir kapatıyorum. Kahve bitsin. Daha sonra arabanın etrafında birlikte bir tur atarız. Hani ne var ne yok bir bakarız arabaya. Sonra da muhtemelen yükleme tamamlanacak. Bir sonraki adrese geçeceğiz. Belki orada bir yol videosu da yaparız. Hatta bu videonun içinde muhtemelen yol videosu da olur. Hadi bakalım, şimdilik kendinize iyi bakın. Günaydın sizlere. Görüşürüz. Hoşça kalın. Evet değerli dostlar. Şöyle senkronizasyon için haydi bismillah diyecektim, anahtar yok. Normalde arabanın etrafını beraber dönelim falan demiştik. Ama dönemedik. Ne oldu? Hemen yüklediler. Şimdi 6. adrese doğru yola çıkıyoruz.
Şimdi bir kantar yapacağız. Daha sonra 6. adrese doğru yola çıkacağız. Burada tablet bilgisayarı oraya taktım. Ne kadar sağlıklı olduğunu bilmiyorum. O yolda giderken düşebilir. Düşerse yapacak bir şey yok. Şimdi ana yoldan yapıştıralım. Güneş de fena ya. Hadi dayı bas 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 bas. En sağdaki gaz hadi. Ya otomobil sen zaten hemen çıkıp hızlanabilen bir arabasın ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Oo, bayağı ağırız bu arada arkadaşlar. Şimdi mobilyayı elle sardıkları için aracın kaç ton olduğunu öngöremiyorlar dolayısıyla. Ben de dedim ki abi bir sonraki adrese giderken isterseniz bir kantar yapayım, öyle geleyim. Hani en azından kaç ton olduğunu biliriz. İçimden de şeyi geçirmiştim. Yola çıktığımda gaza yüklenince ne kadar hızlanacağından az buçuk çakozlarım diye. Ağırız yani 30 tondan falan kesin fazlayız da bakacağız. Böyle yani arkadaşlar. Evet, şimdi ne yaptık? 4 adres yükledik. 5 adres yükledik. Pardon, 6. adrese gidiyoruz. Şimdi bir kantar yapacağız. 6. adrese gideceğiz. Orada da elle saracaklar. 7. adreste var. 7. adreste tamamlanmış olacak İşlerimiz. Buradan mı dönüyorduk? Yok. Bu arada tablet beni çekiyor. Kamera buradan görüyorum neyi çektiğini. Yani bütün cihazlar aktif çalışıyor. O yüzden navigasyonumuz yok. Kaybolabiliriz. İnşallah kaybolmayız. Yok ya, şuradaydı dönüş diye hatırlıyorum. Bakalım, değilse de artık bir şeyler yapacağız. Sonra dün akşam canlı yayında da bahsetmiştim. Gümrük işlemlerini de anlatacağım arkadaşlar. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz hepsini anlatmaya çalışacağım. Hele Kapıkule'ye gidersek uzun da bir video olacak inşallah. Bakalım, Kapıkule'ye ben gitmezsem bunu bu akşam yayınlayacağım bu arada. Yani Avrupa'ya çalışan bir firmanın Türkiye şoförü bir yükü nasıl hazırlıyor, neler yapıyor bu videoyla bir tık öğrenmiş olacaksınız. Daha sonra oradan bir araba aldığımda artık söylediğim gibi yani araçta da videoyu yapabildiğim için, yani render alabildiğim için, editleyebildiğim için Daha çabuk video atabiliyorum. Dolayısıyla Kapıkule'ye eğer gidersem oradan bir aracı teslim alıp işte boşaltıp yükleyip tekrar gümrükleyip neler yapıyoruz bütün süreci anlatacağım. Yeni başlayan arkadaşlara bayağı bir yol gösterecektir diye düşünüyorum. Bakalım nasip. Bu arada bugün hava karlı olacak falan filan demişlerdi. <laughs> Güllük gülistanlık bir hava var. Hayırlısı. Güzel yani. Şu an iyi. Ama Edirne'de bayağı bir kış varmış dediklerine göre. Bakalım gidince göreceğiz. Şuradan dönelim. Arabanın etrafında tur atmayı da neden istedim? Akşam yatmadan önce, yani en son oraya çektikten sonra ben ne olur ne olmaz diyerek arabanın dorsesini kilitledim arkadaşlar. Anahtarını da yüklemede bana yol gösteren, yani işte şuradan şu yükü alacağız, buradan bu yükü alacağız, böyle koordinatör gibi biri var. Dedim ki abi garantiye alalım, anahtar sende kalsın, sabah geldiğinde beraber açarız dedim. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın dedim. Doğru yaptığımı düşünüyorum. Size onu anlatmak istemiştim. Hani dorse böyle kilitlenir falan diye gösterecektim ama olmadı. Çünkü bir anda aradılar, biz geldik dediler. Arabanın arkasındaymışlar o sırada. Hani halledemedik yani. Çık dayı çık çık. Hadi çık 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 çık. Yani o parçasını çekemedik videonun. Arkadaşlar. İnşallah kantarda sıra da yoktur. Bazen sıra oluyormuş. Umarım yoktur. Ağırız ya. Bayağı ağırız. 30 tonun kesin üstündeyiz yani. Baksana hızlanmıyor yani. 500 beygir makine hızlandıramıyor arabayı. Bakalım kaç ton çıkacak. Nereye geldik bu arada? İnegöl Organize Sanayi Bölgesi burası arkadaşlar. Her yer mobilya. Gerçekten mobilya cenneti bir yer burası yani. Güneş fena parlıyor ama yapacak bir şey yok ya. Şimdi yolun solunda kalıyor kantar. Oraya girerken bu da böyle anekdot bilgi gibi bir şey olsun. Normalde sola sinyal verip bir anda dalmam lazım. Yol boşsa, sağım da boşsa bu manevrayı yapabilirim ama risk almayacağım. Ben ilk önce sağa sinyal vereceğim. Burada bir şerit var boş. Arabanın sağını güvene alacağım bu şekilde. Siz de böyle yaparsınız ileride. Sonra sinyalimi kapatacağım. Burada bekleyip sağ tarafım boş. Sol tarafımdan gelen yok. Karşıdan gelen var. O geçsin. Ondan sonra dalacağım arkadaşlar. Yani bir yere dalacağınız zaman elinizden geldikçe aracın tamamen her açıdan güvende olduğunu teyit etmeniz lazım.
Bayağı bir bozuk bir yerden geçiyoruz. Şöyle açalım. Kantara da dümdüz girmemiz gerekiyor. O yüzden böyle açıktan alıyoruz. Kantarın önüne de kasis koymuşlar bu arada. İlginç bir şekilde. Vardır belki bir sebebi. Gökbaron'un arabası da geldi. Yavaş yavaş. Hikmettin abi. Arabanın asıl şoförü aradı bu arada. Şöyle yapayım. Bütün dingiller binsin. Bakalım kaç kiloymuşuz. Burada ücret ödeniyor bu arada arkadaşlar. Hemen geliyorum. Motoru da kapatalım. Hemen geliyorum. Hoppa, geldim geldim. 32.500 kilo arkadaşlar. Dayı ne yaptınız ya? Yok, çıkarız ya. Şöyle kemerimizi de takalım, buradan sol yapacağız. Kantara inip binerken yavaş inip binmeniz gerekiyor bir de. Kantarın bekası için. Buradan sol yapıp. Sorun yokmuş. Bir kapak kaldı yükleyebilecekleri. Oraya muhtemelen koltuk saracaklar. Şimdi buradan bir şeyler saracaklar. Ayak diye bir şey. Daha sonra Bursa'ya gideceğiz. Oradan koltuk saracaklar. Sonra gümrük, sonra Kapıkule diye görünüyor. Bakalım hedeflediğimiz gibi mi olacak her şey. Bakacağız yani. Şimdi şu benzinlikte çok güzel kahve yapıyorlar bu arada. Arabayı oraya park ettikten sonra, yani o ayakları beklerken bu benzinliğe geleceğim. Kahve içmeye. Dün içtim bir tane. İyiydi yani. Şimdi Orayı bulmamız lazım. Neredeydi acaba? O yükleyiciler elle yükledikleri için benden önce adreslere gidiyorlar otomobille. Orada beni bekliyorlar. Yine onlara güvenerek gidiyorum. Yani bir anda dur diyorlar işte buraya gel falan diye. Aslında bir arkadaş geliyordu yanımda da bu sefer, yani dün bütün gün benimle beraber gezdi o da, yolu hep o tarif etti. Ama bu kez gelmedi. O yok zaten. Yevmiye usulü çalışan yüklemeciler var yani. Böyle bir durum. Lider lojistik varmış. Bu arada Gökboru'nun şoförüyle şimdi şeyde konuştuk, biraz sohbet ettik. Kantar fişi alırken nasıl gidiyor dedim, hani hala personel alıyorlar mı? Alıyorlar abi dedi. Bizim orada dedi 2 ayda falan çıkartıyorlar ama dedi dorsecilik yaptırıyorlar dedi. Hani İtalya'ya gönderiyorlar dedi yani Sete Liman ya da Trieste Liman çalışıyorlar dedi. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Gökbora personel arıyormuş bilginize. Buralarda bir yerdi ya. Neresiydi? Allah. Fazla mı gittik? Geçtik mi acaba? Ha, şurasıydı galiba. Yurt içi kargo. Geç. Evet, şurası. Evet, dışarı çıkarmışlar yükümüzü de bu arada. Muhtemelen saracaklar ama ayakları yine bekleyeceğiz arkadaşlar. Durum böyle. Şimdi videoyu kapatayım ben. Tekrar sarma işlemi bittiğinde artık bir yol videosuyla mı devam ederiz? Duruma göre bakarız. Görünüyor mu videoda? Şu sağ taraftaki kolileri saracağız. Durum bundan ibaret. Kaldırıma çıkalım. Kaldırımlara çıkarken de dikkatli olmanız lazım. Çünkü lastiği gümletebilirsiniz. Yani her kaldırıma çıkmayın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle durduk. Tamamdır. Hadi bakalım. Görüşürüz. Tekrar bir sonraki videoda. Yani bir sonraki dediğim videonun devamında. Hemen biraz sonra yani. Görüşürüz. Kendinize iyi. Tekrardan selam değerli dostlar. Hani böyle bazen diyorsunuz ya, neden moralim bozuk, neden moralim bozuk. <laughs> Şimdi şöyle 7. yükleme adresine geldik. Şöyle etrafı göstereyim biraz. Şöyle arkamız, önümüz, yanımız. Bak şimdi bir ileri bir geri hareket ettiriyoruz bir de. Tekrar arkadaş geldi, duydunuz mu bilmiyorum. Kaptan diyor, çalıştır biraz geri al.
Tesisin 3 tane kapısı var. Bir o kapıya bir o kapıya sürüyorlar beni yani. Yavaş gel diyor. Milimi milimini ayarlattırmaya çalışıyorlar. Evet. Hani diyoruz ya Cübbeli Ahmet Hoca, Cübbeli Ahmet Hoca diyor ya, Cübbeli Ahmet Hoca manyak manyak işler diye. Aynen öyle işlerle uğraşıyoruz bugün. Hayırlısı olsun. 7. adres son. Artık dorse burada doluyor. Şöyle adreslerden bir tanesinde mobilyaların altına ayak yüklemeleri gerekiyordu. Onları henüz üretememişler. O yüzden burada işim bittiğinde garaja gideceğim. Gidebilirsem bu arada. Arkamız full araba çaktı. Ne kadar görünüyor bilmiyorum şöyle. Ön taraf böyle. Yani bu arabaları hareket ettirmeleri lazım. Bakacağız İnşallah çıkartabilirlerse, yani bir yol açabilirlerse bana. Garaja gideceğim. Yarın sabah o ayakları getireceklermiş. En son dorsaya onları koyacağız. Sonra gümrük yaptıracağız. Ama ben şöyle karar verdim. Bunu yani burada şimdi keselim. Bir video buraya kadar olsun. Bunu bu şekilde yayınlayayım. Daha sonra artık Kapıkule'ye falan devam edersem ekstra bir video daha yaparız. Ne olacak arkadaşlar? Şimdi işimiz bittiğinde, yani buradaki işim tamamlandığında garaja gideceğim. Eğer garaja gitmeseydim, gümrüğe gitseydim nasıl bir yol izleyecektik? Buradan çıktıktan sonra bir kantar bulup arabanın son en dolu halini, yani son net kilosunu belirleyip onu şirket yönetimine gönderecektim ihracatçı arkadaşlara. İhracatçı arkadaşlar gümrükçümüzle görüşeceklerdi. Gümrükçünün numarasını bana da atacaklardı. Ben gümrüğe aracı bıraktığımda, yani gümrüğe vardığımda gümrükçüye haber verecektim. Abi işte şu plaka gümrük sahasında şu noktadayım bilginize diye. Gümrükçü işlemler tamamlandığında gelip dorseyi mühürleyecekti. Daha sonra Kapıkule'ye doğru yola çıkacaktık. Süreçler böyle işliyor. Onların ayrı bir videosunu yaparız. Şimdi bugün ben bayağı bir yoruldum yine. Özellikle buraya gelmek çok yordu. Bu arada neredeyiz? Küçük Balıklı diye bir yerdeyiz Bursa'da. Bildiğin sokak aralarında geziyorum yani. Tamamlandı artık son adres. Bitsin. Sonra garaja gideyim. Şöyle bir rahat nefes alacağım muhtemelen. İnşallah yani. Hiçbir yere değdirmedik. <laughs> Allah'a çok şükür. Elimizden geldikçe dikkatli olmaya çalışıyoruz. Özellikle böyle yerler çok riskli arkadaşlar. Bu arada şöyle aynadan göstereyim. Yani dikkat etmeniz gereken noktalar ortaya çıkabiliyor.
Böyle bayağı silme yanaşmanız gerekiyor yani. Adam mesela geri gel ileri git derken bana kapağı takma olasılığım çok yüksek yani. Öyle işte durumlar. Şimdi arkaya gitmem de lazım. Kapanış çekmek için bindim arabaya aslında. O sırada bir ileri geri istediler yine. Herhalde son ya. Yani bir yanaştık, bir geri gel, bir ileri git, bir daha bir geri gel dediler. Sonra bir kez daha azıcık işte siz de gördünüz bir geri daha yaptık. Üçüncü kapının oradan yüklüyorlar. Elle yüklenen bir şey mobilya biraz zor. Yük olarak çok ağırlık tutmuyordu. Geçmişte de yüklemiştim ben ama bu kadar parsiyel olmamıştı. Hayatımda ilk defa 7 ayrı adresten yük yüklüyorum. 7 ayrı adreste 3 ayrı kantarla değişik bir dorse topladık. Almanya'ya gidecek. Hayırlısı olsun. Şimdi kapatıyorum. Dediğim gibi biraz yorgunluk var. Eğer sorun çıkmazsa bugün bu videoyu yapıp yayına alacağım. İnşallah yani. Planlar böyle. Biraz karanlık da oldu ortam ama hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. İzlemeye devam edin. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.